Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de arkadaş sınıfları yani friend sınıfları göreceğiz. Bir önceki derste de aslında bahsettiğimiz gibi bazen bazı sınıflar birbirlerinin verileriyle çalışmak zorunda kalabilir. O yüzden basit bir örnekle bunları bugün size anlatmak istiyorum. Bir banka hesabı diye bir sınıf oluşturacağız. İçerisinde bakiye bilgisi tutacak. Ve denetim diye de bir sınıf oluşturacağız. Bunu friend sınıf olarak tanımlayacağız ve bu denetim sınıfı banka hesabı sınıfındaki bakiye bilgisini bizlere ekrana verebilecek. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Önce bir class banka hesabı açtım, süslü parantezlerimi hemen private private int bakiye public, hemen constructor'ımızda yazmamız lazım. Banka hesabı int b diyelim buna. Açtım süslü parantezlerimi, hemen içerisine bakiye eşittir b dedim. Şimdi gelin bir de denetim sınıfımızı oluşturalım. Sonra friend sınıf olarak tanımlayalım biz bunu. Class denetim, süslü parantezlerimi açtım. Bunun içerisinde arkadaşlar private bir üye değişkeni olmak zorunda değil. Banka hesabındaki bilgiyi aldığı için direkt bunu ben public void bir fonksiyon yazıyorum içerisine, bakiye göster. Açtım bunun parantezini, banka hesabı hesap, süslü parantezlerimi de açıyorum. Cout küçüktür küçüktür hesap bakiyeniz, şöyle boşluk bırakalım. Ondan sonra hesap nokta, neden gelmedi? Hesap nokta bakiye. Çünkü biz bunu friend olarak tanımlamadık. Bakiye diyelim. Bakın neden hata verdi arkadaşlar. Buraya da şöyle bir TL diyelim. Boşluk bırakalım hatta şurada. Bir de end line yapalım. Ya da ters slash n. Bakın arkadaşlar, bizim banka hesabındaki bakiye bilgisine ulaşamıyoruz. Neden? Çünkü biz bunu friend olarak tanımlamadık. Hadi gelin friend friend class denetim. Denetim sınıfını biz arkadaş sınıfı olarak tanımladığımız zaman bakın buradaki hata gitti. Gelin isterseniz main metodun içerisinden nesnelerimizi oluşturalım ve ekrana yazdırma işlemini tamamlayalım. Banka hesabı hesap açtım, 5000 lira olsun.
Denetim, buna da D diyelim. D nokta bakiye göster fonksiyonu çağırdım. İçerisine ne yazıyorum? Hesap. Bakın çalıştıralım arkadaşlar. Bize ekrana hesabımızı gösterebilecek. Gördüğünüz gibi hesap bakiyeniz 5000 TL olarak bize gösterdi. Ne yapmış olduk arkadaşlar burada? Friend sınıf tanımıyla iki sınıfın birbirlerinin verileriyle çalışmasını sağlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.